Beklediğinize göre bu konularla ilgileniyorsunuz demektir. <clears throat> Onun için onları da size kısaca anlatayım ama demin arkadaşım dediği gibi duydunuz bilemiyorum. Senetler üzerinde bulunan asli unsurların hepsinin farklı kalem veya farklı şahıs tarafından yazılmış olması senedin sıhhatine hiçbir şekilde halel getirmez. Yani aynen Yargıtay boş belgeyi dediği gibi boş belgeyi atma kardeşim diyor. Eğer boş belgeye imza attıysan o zaman üzerine ne doldurursa onu kabul etmek zorundasın. Başka bir şey yok. Onun için şey değil. Şimdi <clears throat> balistik de çok önemli. Tabii burada olduğunuza göre silahla veya balistikle bir ilginiz veya en azından merakınız var demektir. Balistiği anlattıktan sonra bir de parmak izinden bahsedeceğim size. Şimdi biz ateşli silahları, tabii bir ateşli silahlar var, bir de ateşli olmayan yani bıçaklar falan var. Onlara girmiyorum. Ben ateşli silahları değerlendiriyorum. Ateşli silahları biz normal uzun namlulu silahlar ve kısa namlulu silahlar olarak ikiye ayırıyoruz. Uzun namlulu silahlar av tüfekleri ve harp tüfekleri. Şimdi kısa namlulu silahlar <clears throat> toplu tabancalar ve şarjörlü tabancalar. İkisinin arasında çok büyük fark var. Şimdi toplu tabancalarda mermilerin konulduğu yer topun içinde. Bakın şurada. Şuraya mermileri, bu top yatar sağa doğru, sola doğru ve siz mermileri içine koyar, topu kapatırsınız. Bir daha ayrıca efendim diğer tabanca gibi üzerinde işlem yapmaz. Sadece tetiği çektiğiniz zaman silah patlar. Şarjörlü tabancaların özellikleri farklı. Şarjörlü tabancalarda mermiler şu şarjör dediğimiz mekanizmanın içine konur ve silahın şu alt kısmından yukarıya doğru sürülür. Yani içeriye doğru da sürülür. Şimdi biz burada şarjörlü tabancalarda biz şarjörü sürdüğümüz zaman kabzanın altına tetiği çektiğimiz zaman silah ateşlenmez. Silahı ateşleyebilmemiz için şu mekanizmayı, şurayı geriye çekmemiz lazım. Geriye çektiğimiz zaman eğer, biraz sonra açıklayacağım, burada fişek yatağında şurada ateş ettiğimiz kovan varsa geriye çekerken tırnak o fişek yatağındaki kovanı dışarıya atar ve geriye ileriye doğru giderken de şarjörün üzerindeki çekici vasıtasıyla şarjörün üzerindeki fişeği alır ve fişek yatağına yerleştirir.
Tetik arkada kalır. Biz ateş ettiğimiz zaman, biraz sonra fişeklerin bölümlerini söyleyeceğim. Tetik kapsüle vurduğu anda kapsül merminin içindeki barutu ateşler. Barut genleşir. Fişeğin uzun ucundaki mermiyi hızla bu genleşme nedeniyle namlunun içine sürer. O zaman ne olur? Şimdi bu etki tepki, araba durduğu zaman biz ileri gideriz. Araba hızla kalktığı zaman geriye gideriz. Mekanizma bu barutun etkisiyle hızla geriye gelirken kovanı içinde bulunan fişek yatağındaki kovanı alır atar ve irca yayı var içinde geriye getiren yay. O yay vasıtasıyla mekanizma ileriye giderken de şarjörün üzerindeki mermiyi alır fişek yatağına sürer. Şimdi bakın genel olarak demek ki size çok önemli bir şey söyleyeceğim bu konuyu biraz anlattıktan sonra. Yani biz mukayese çekirdek ve kovanı nasıl elde ederiz? Diyelim ki savcısınız, hakimsiniz, bir yerde savcılık yapıyorsunuz, bir cinayet oldu. 5 tane şüpheli silah geldi. Acaba siz olay yerinde bulduğunuz kovan vasıtasıyla veya cesetten çıkan çekirdek vasıtasıyla bu 5 silahı ikiye indirebilir misiniz? Yoksa hepsini mi yollayacaksınız incelemeye? İkiye indirebilir misiniz? Bir. İkincisi, ben silahımı yollayayım incelemeye, yoksa bu fişeği, mermiyi ve kovanı ben elde edip onu mu yollayayım? Çünkü bir sürü dedikodular oluyor. Efendim gittiği yerde namlu değişti, namlu törpülendi, iğne değişti. Onları engellemek için silahı tutayım elimde, mukayese kovanı, mukayese çekirdeği elde edeyim ve onu yollayayım. Dolayısıyla bütün bu olaylar ortadan kaldı. Onun özelliklerini söyleyeceğim şimdi size. Şimdi demek ki biz kısa namlulu silahları toplu tabancalar, toplu derken içinde topu olan tabancalar ve şarjörlü tabancalar olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi fişeğin bölümleri. Bakın. Fişekte ne var? Kovan var. Kovan neresi? Dur. Geri geldik.
Heh. Şimdi kovan şu. C. Bak. Kapsül şu kovanın arkasındaki iğnenin vurup ateşlediği yer. Barut kovanın merminin içinde bulunan şu parça. Çekirdekte şu ucu. Bak. Bu olduğu gibi buna fişek diyoruz. Bu kovan, bu çekirdek, bu da barut, içindeki barut. Fişeğin genel yapısı. Şimdi <clears throat> toplu tabanca ve şarjörlü tabancaların mermileri arasında çok büyük fark vardır. Toplu tabancaların mermilerinde bakın altta yukarıdan aşağı doğru indiğiniz zaman bir çıkıntı görürsünüz. Halbuki şarjörlü tabancalarda bu çıkıntıyı görmezsiniz. Buradan olduğu gibi aşağı iner ve içeriye doğru girintilidir. Şimdi bu çıkıntı mermiyi toplu tabancanın topunun içine koyduğumuz zaman ileriye doğru kaçmasını engellemek içindir. Ama şarjörlü tabancada böyle çıkıntı yoktur. Çünkü çıkıntı olursa o zaman fişek yatağına bu mermiyi süremezsiniz. Onun için ikisinin arasında, mermileri arasında çok ciddi bir fark var. Şimdi bakın, ateşli silah yaraları, 3 çeşit ateş silah yaraları var. Tabii bu savcı hakim olarak olay yerine gittiğiniz zaman, doktora da baktığınızda bunları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi ben polis akademisinde derse başlamadan çocuklara bir soru sorarım. Derim ki bir olay yerine gittiniz. Bir ceset var. Cesedin elinde bir toplu tabanca var. Efendim boğulma izleri var. Alnından vurulmuş bir yara izi var. Ayak izleri var. Ve etrafta da bir kovan var. Cinayet midir, intihar mıdır? Söyleyebilir misin? Bakın bir şey söyledim. Tabii haklı olarak belki konuyla ilgili çok bilginiz olmadığı için. Diyorum ki cesedin elinde bir toplu tabanca var. Dışarıda da bir kovan var. Toplu tabanca kovan atmaz.
Ben 78 yılında <clears throat> bir ile emniyet müdürü olarak tayin edildim. Tam 78, anarşinin göbeği. İhtilal öncesi. Bombalar, bombalar, böyle felaket. Dediler ki oranın genel evinde bir cinayet var. Gece saat 2.30-3. Hava ayaz, Şubat. Polislere dedim ki girmeyin kimse, girmesin içeriye. Ben gelmeden girmeyin. Olay yerine gittim. <clears throat> Mas diye bir çok iri yarı bir genel ev kadını var. Kadını vurmuşlar ve şunu kapı olarak düşünün. Bacakları burada, kafası şurada. Kapıyı olduğu gibi kapamış. Başında 3 tane mermi deliği var. Şöyle kaldırdım, sırtında 2 tane daha var. Ve kadın donmuş. Kaçta vurulduysa. Soğuk hava. İçeride dağınıklar, bir dağınıklık, efendim soba yıkılmış bilmem ne falan bir sürü olay. Ve kadını şöyle hafif oynattım. Doktoru da çağırdım. Altında şöyle küçük bir pusula buldum. Pusulaya bir baktım. Saat 8'de geldim bulamadım, 12'de tekrar geleceğim. Bir yazı. Gece saat 4, 4.30. <clears throat> Müdüriyete döndüm. Karakollara anons ettim. Dedim ki kimleri nezarete aldınız bana haber verin, getirin. Karakollardan. Efendim biri trafik kazası, biri adam bıçaklama bilmem ne. Bir tanesi genel evde silah atmak. Oturttum hepsini. Hiç hakaret yok, tehdit yok bilmem ne. Oturun bakalım dedim. Ellerine birer kağıt verdim. Yazın bakalım. İşte bugün ben müdüriyete geldim bilmem ne falan. Birisinin yazısına bir baktım tuttu. Şimdi teknik bu. Öbürlerini karakollara yolladım. Bunu nezarete aldım. İndim aşağı. 16 yaşında bir çocuk. Oğlum niye öldürdün kadını sen dedim ya. Hiç başka bir şey söylemedim. Bir başladı ağlamaya. Efendim bu babamın dostuydu da bunun yüzünden biz mahvolduk da ve işte annem şunu oldu intihar etti de bizi perişan olduk da ben de onun için geldim öldürdüm. Şimdi bakın. Böyle olay yerine dikkat etmeseniz olay yeri yani size esas olay yerlerini anlatmam lazım benim girdiğiniz zaman. Ama dediğim gibi yani bir dahaki sefere siz gelmiyorsun, başkaları geliyor ve ben bu aynı konuları anlatmak zorunda kalıyorum yine. Eğer ben olay yerine gitmesem ve polise incelemesem o kağıdı belki de görmeyecekler. Ve biz genel evde silah atmaktan dolayı çocuğu mahkemeye vereceğiz.
Tutuklanacak veya tutuklanmayacak. Biz de dışarıda katil arayacağız. Şimdi olaya bakın. Onun için olay yeri incelemesi çok önemlidir. Ve olay yeri incelemelerinde esas olan ya merkezden çevreye doğru inceleme yaparsınız ya çevreden merkeze doğru hiç kaçırmadan daire şeklinde inceleme yaparsınız. Olay yerinde göreceğiniz bir tek iki tane ayak izi, iki tane yan yana ayak izi bu şahsın kadın mı, erkek mi, çocuk mu, olay yerini koşarak mı terk etti, yavaş yavaş mı terk etti, onları yakalarsınız. Olay yerinde göreceğiniz bir tek kan izi bu şahsın üstten, bel üstünden mi yaralandığını, alttan mı yaralandığını, ağır yaralı mı, olay yerini koşarak mı gitti, efendim yavaş yavaş mı gitti, bunları yakalarsınız. Ne bileyim, ayağa basma açısı yere, ayakların basma açısını gördüğünüz zaman bu sakat mı, topal mı, bunları yakalarsınız. Yani olay yeri incelemeleri çok ciddi şeylerdir. Yani burada tabii ki biz normal olarak size bulabildiğimiz bazı bulguları anlatıyoruz. Ama işi bizim meslek hayatımıza döktüğünüz zaman, başımıza gelen olaylara döktüğümüz zaman size günlerce ben olay anlatırım burada. Şimdi devam ediyoruz. Bakın, bitişik atış. Şimdi hep bütün ateşli silah yaralarında 4 tane arıza vardır. Birincisi giriş deliği, İkincisi giriş deliğinin etrafındaki vurma ve silinti halkası ve ekimoz. Ekimoz gördünüz şeyde. Ekimoz. Efendim üçüncüsü traje. Traje ne? Çekirdeğin vücutta takip ettiği yol, giriş ve çıkış deliği arasındaki yola traje deriz. Dördüncüsü de çıkış deliği. Şimdi genel prensip olarak çıkış delikleri giriş deliklerinden büyük olur. Neden büyük olur? Çünkü vücuda girdiği zaman, namludan çıktığı zaman çekirdek namlunun içindeki yiv ve setten dolayı bir dönme, bir çukurluk ve tümseklik alır. Ve bu bıçak şeklindedir. Vücudun içinden giderken vücuttaki bütün kılcal damarları ve et parçalarını vücutta kendi üzerine toplar ve vücuttan çıktıktan sonra vurduğu yerin etrafında bütün bu sinir uçlarını, et parçalarını, kan izlerini görürsünüz. Bu normal olarak. Ama diyelim ki Yumuşak bir satıhtan girdi ama kemikten çıktı. Şimdi yumuşak satıha girdiği zaman ne olur? Şimdi buraya mermi geldi, vücut esnedi geriye doğru. Mermi çıktı, vücut geri geldi, delik küçüldü. Ama katı yerden çıktı. Dolayısıyla o zaman istisna olarak vuruş çıkış deliğine göre giriş deliği normalde çıkış deliğinden küçük olur. Yani normal şartlarda veya bunun tersini düşünün, kemikten girdi ama yumuşak bölgeden çıktı. O zaman giriş deliği ne olur? Çıkış deliğinden büyük. Ama prensip olarak çekirdek sinir uçlarını üzerinde topladığı için çıkış deliği giriş deliğinden büyük olur. Trajede çekirdeğin vücutta takip ettiği yol. Şimdi bunları teker teker bakalım. <clears throat> Ne oluyor? Benden mi geliyor bu olay? Heh. Şimdi bakın. Bitişik atış en fazla vücuda, kısa namlular için söylüyorum, bir bitişik veya 1-2 santim mesafeden yapılan atıştır. Yakın atış 15-20 santime kadar olan mesafelerden yapılan atıştır. En fazla uzun namlu silahlarda 2 metre, kısa namlu silahlarda da 30 santime kadar ancak çıkar. Şimdi bunların ikisi arasında çok önemli fark var. Şimdi bitişik atış yaptığınız zaman, ateş edildiği zaman deri yukarıya doğru bombe yaptığı için etki tepkiden dolayı namlunun etrafını sarar. Ve namlunun içinden çıkan çekirdekle birlikte yanmış ve yanmamış barut artıkları derinin altına girer. Yani derinin etrafında siz yanmış ve yanmamış barut artıklarını göremezsiniz. Halbuki yakın atışta yanmış ve yanmamış barut artıkları yaranın etrafındadır. Uzak atışta da yaranın etrafında hiçbir şey görmezsiniz. Şimdi bu arızalar ne? Onlara bakalım. Bakın, bitişik atışta yıldız şeklinde parçalı bir yara. Neden? Darbe var ve yara parçalanıyor. Yara kenarında çekirdeğin üzerindeki namlunun içinden gelen pislikler yaranın etrafında kaldığı için bir silinti halkası meydana gelir. Ama yanmış ve yanmamış barut artıkları derinin içinde. Yaranın etrafında yok. Yakın atışta daha yuvarlak bir yara.
Yara etrafında yine silinti halkası var. Çünkü çekirdeğin üzerindeki kirler yara etrafında yanmış ve yanmamış barut artıkları yaranın etrafında. Yaranın içinde yok. Yine yara etrafında yanık izleri. Neden yanık izleri? Çünkü barut geliyor ve yakıyor etrafı. Şimdi bitişik atış intihar da olur, cinayet de olur. Yakın atış intihar da olur, cinayet de olur. Ama uzak atışın intihar olma şansı çok zayıf. Ha, tarihte yapılmış. Kapının koluna silah takılmış. Kendi böyle uzakta sandalyeye oturmuş. Tam karşısına. Birisi kapıyı açtığı zaman pat tetik çekiyor. Oluyor uzak atışla intihar. Ama bunlar böyle şeyler, birkaç örnek. O zaman siz yaranın etrafında yanmış yanmamış barut artığı göremezseniz, silinti halkası gene var. Ama yanmış yanmamış barut artığı hiç göremezseniz uzak atıştır. Cinayettir. Yaranın etrafında yanmış yanmamış barut artığı görürseniz yakın atıştır. Yaranın etrafında yanmış yanmamış barut artığı göremezseniz içeride ve çatal böyle parçalanmış bir yara görürseniz bitişik atıştır. Bunlar çok önemli. Tabii o zaman intihar olup olmadığı en çok neyle meydana gelir? Ortaya çıkar el swabıyla. Şimdi ateş eden şahsın